Remzi Özer Yatılı Bölge Ortaokulu öğrencilerimizden altı öğrencimiz çadırda yaşadığından dolayı elektrik olmadığı için televizyon seyre, televizyon seyre, E B A T V'yi seyredemediklerini öğrenmiş bulunmaktayız. Okul Aile Birliğimizin katkılarıyla almış olduğumuz televizyonları, güneş panellerini götürüp çadıra kuracağız ve çocuklarımız da E B A T V seyredecekler. Tüm velilerimize bunlardan dolayı teşekkür ediyoruz. Sevgili öğrenciler, burada internetinizin olmadığını ve bilgisayarınızın olmadığını öğrendik. Televizyonunuzun olmadığını bildiğimiz için sizlere Milli Eğitim Müdürümüz Sayın Aydın Albak birer tane tablet gönderdi. Babanızın cep telefonuna bağlanarak dersleri E B A'dan takip edebilirsiniz. Buyur.
Milli Eğitim Müdürümüze ve okul müdürümüze teşekkür ederiz.
Milli Eğitim Müdürümüze ve okul müdürümüze teşekkür ederiz.
Burada kalan sevgili gençler, televizyonunuzun olmadığını ve tabletinizin olmadığını öğrendik. Öğrenci de Milli Eğitim Müdürümüz de sizlere e, ders çalışasınız diye birer tane tablet temin etti gençler. Buyur.
Milli Eğitim Müdürümüze çok çok teşekkür ederiz. De- malların yanında sürekli dersimize çalışacağız.
Milli Eğitim Müdürümüze teşekkür ederiz. Malların yanında çalışacağız.
Bizimki nerede? Evi genişletiyor.
Genişletsin ben de gidelim.
Ayhan, e, E B A T V'den oğlum bundan sonra dersleri takip edebilirsin.
altı santim çarpı sekiz santimden kırk sekiz santimetre kare bulunur.
Ders programına baktığın zaman her gün de, e, dersler var. Ona göre takip edersin.
Doğru cevabımız diktir.
Mehmet, sen de evladım e, E B A'daki ders programına göre sen de takip edebilirsin.
B C'nin uzunluğu dört santim, L M'nin uzunluğu sekiz santim ve K L'nin uzunluğu da üç santimdir.
Zaten beşlerle yedilere farklı saatlerde olduğu için problem olmaz.
Bu üçgenlerin alanları birbirlerine eşit olduğuna göre A B C üçgeninin B C
Tamam müdürüm. Hiç kaçırmam bundan sonra.